Programımızda Ticari İşlemler modülünde yer alan cari hesap kartlarıyla anlatımı başlayalım. Şu an ekranda örnek olarak açılmış olan cari hesap kartları mevcuttur. Ve mouse yardımıyla mevcut cari hesap kartlarının ekrandaki liste görünümünü düzenleyebilirsiniz. Yine yukarıdaki kod, ünvan gibi kolon sahalarını tıklayarak ekrandaki mevcut cari hesap listesinin görünümü düzenleyebilirsiniz. Örneğin ünvan kolonunu tıkladığımız zaman mevcut carileri büyükten küçüğe, tekrar tıkladığımızda küçükten büyüğe sıralamaktadır. Yeni bir cari hesap kartı tanımlayabilmek için yukarıda cari hesaplar bölümü aktif iken solda F iki yeni kart bölümüne girilir. Cari hesap kartları, kart bilgileri ve işlem toplamları olmak üzere iki bölümden oluşur. Kart bilgileri bölümü asıl bilginin girildiği bölümdür. Ve buradaki her bölümü doldurmak zorunda değilsiniz. Ancak kodu ve ünvanı gibi bazı alanların doldurulması zorunludur. Cari hesap kartı açarken kodunu isterseniz siz verebilirsiniz veya isterseniz program kendisi otomatik numara tanımlayabilir. Eğer cari hesap kartı kodunu siz vermek istemiyorsanız ana menüde program tanımları modülü içerisinde yer alan otomatik kodlama bölümünde cari kart seçeneğinin kutucuğu evet olursa program cari hesap kartlarının kodlarını kendisi verir. Eğer o seçeneği hayır yaparsanız cari hesap kartlarının kodlarını siz verirsiniz. Bir alttaki ünvana gelelim ve birlikte bir cari hesap kartı tanımlayalım. Kodu program kendisi verecek. Ünvanı biz tanımladık. Grup. Grup bölümünü tıkladığımız zaman sağ tarafta çıkan listeden eğer müşterilerinizi veya satıcılarınızı kendi içinde gruplara ayırmış iseniz buradan bu listeden bir grup seçebilirsiniz. Eğer grupla alakalı herhangi bir çalışmanız yoksa grup bölümünü boş bırakabilirsiniz. Gruplar listesi ana menüde program tanımları modülü içerisinde yer alan grup tanımları bölümünden açılmaktadır.
Peki neden grup tanımı yapmanız gerekebilir? Müşterileri bölgesel olarak veya işlem hacmine göre veya sizin belirlediğiniz başka sınıflara göre kendi içinde gruplara ayırabilirsiniz. Cariler ile alakalı herhangi bir rapora gittiğinizde genel bütün carilerin raporunu almak yerine, çünkü aralarında bir defaya mahsus çalıştığınız cariler de olabilir, sürekli çalıştığınız cariler de olabilir, bazı özel carilerin dökümünü ayrı almak isteyebilirsiniz. Diğer carilerden karıştırmak istemeyebilirsiniz. Bu sebepten dolayı tabi biz burada iki tane grup tanımlamışız. Siz farklı grup isimleri vererek tanımlayabilirsiniz. Örneğin ben Anadolu yakası müşterisi olarak tanımlamışım. Bir ticari ünvanı olduğu için vergi dairesini ve vergi numarasını da yazdıktan sonra adres bilgilerini yazıyorsunuz. Varsa açıklayıcı herhangi bir dipnot müşteriyle alakalı o bilgileri girebilirsiniz. Sağ taraftaki özel kodlar bölümü tıpkı gruptaki mantığın aynısı. Yine raporlarda özel kod kriterine bağlı olarak rapor alabilirsiniz. Bu anlamda özel kod istiyorsanız kullanabilirsiniz carilerde. Alış iskontosu ve satış iskontosu şu anlamda önemlidir. Bazı cariler, bu müşteri olabilir, satıcı olabilir veya çift karakterli müşteri olabilir. Yani hem mal alıp hem mal veren müşterilerden veya carilerden olabilir. Sürekli çalıştığınız bir firmadır. Siz ona mal sattığınızda size özel